Arkadaşlar, herkese yeni bir Dualtron popüler sürüş videosuyla daha merhabalar. Selamlar, nasılsınız? Arkadaşlar, ee, dün hava yağışlıydı. Bugün de yağışlı gösteriyordu. Ee, sabah saatlerinde biraz yağdı. Yollar ıslaktı. Yolların kurumasını bekledim. Birazcık da dinlendim artık evde. Yorulmuştum kaç gündür. Çok tempolu geçti son birkaç gün. Şimdi bir sürüş yapalım Eco modda yavaş yavaş. Skuterumu özledim. Şimdi ekrana bir bakalım. Bu şekildeyiz. Evet, şarjımız elli yedi nokta sekiz volt gösteriyor. Hadi bakalım birazcık dolaşalım. Herkese selamlar, keyifli seyirler. Nasılsınız arkadaşlar? Her şey yolunda mı? Umarım keyifler yolundadır. Her şey iyidir hayatınızda. Özlemişim iki gündür sürmeye sürmeye. Evet, e, şu anda range yüz seksen beş kilometre gösteriyor arkadaşlar, bakın. O kadar gitse keşke. <laughs> Bazen böyle çok yüksek gösteriyor benimki. on bin üç yüz yetmiş yedi kilometre olmuşuz.
Bir arkadaş sormuş abi, bir birinde gördüm Dualtron Popüler elcik tutma yerleri oynuyordu. Seninkinde de oynama var mı diye sormuş. Onu orada cevap verdim ama yani benimkinde oynama yok, alın sallıyorum mesela. Hem onda oynuyormuş hem de ses yapıyormuş. Bunda yok Allah'a şükür. Yani zaten bu gidonlar oynuyorsa da çok basit. Şu katlama yerini her videomda anlatıyorum zaten hemen hemen. Açınca içerideki civatayı saat yönünü tersine doğru çevirdiğiniz zaman bu gidon sıkılmış oluyor arkadaşlar. Bunu sorun yapmayın. Bu bir sorun değil yani. O arkadaş diyor ki o oynuyordu, seninki de oynuyor mu? Yani hepsi o oynuyor diye hepsi oynayacak diye bir kanun yok. O demek ki ya bilmiyor ayarlamayı, sıkmayı ya da öyle kullanıyor. Bilmiyorum yani. Olabilir. Kişiden kişiye değişir bunlar. Ama çok şükür benimkinde yok. Hoppa, yolu kesmişlerdi, atlattım skuturu. Bak bir anda pat diye çıktı. Hem de bayağı bir kesikti yani. Üstünden uçarak geçmek zorunda kaldım. Başka var mı acaba? Yavaş temkinli gideyim bari. Şimdi burada görünce şüphelendim ben bir. Her yerde böyle kesik çıkabilir karşıma demek ki. Bir keresinde zaten Polonezköy'de de çıkmıştı. Fark edemedim. Son anda üstünden lap lup geçmiştim. Canımı sıkmıştı. Bir taraftan da müzik dinliyorum şu anda. Evet, eko moddayız arkadaşlar. Ekonomik modda süreceğim. Çünkü bayağı bir yolum var. Bana menzil lazım. O yüzden yüksek modlarda sürersem şarjım biter. İnşallah yollar da kurudur. Sadece şu aşağıda bir ağaçlık bir bölge var. Orası belki ıslaksa ıslaktır. Orası çok güneş görmüyor. Evet, ben de E B S ikinci seviyede. A B S kapalı, E B S kullanıyorum ikinci seviyede. Arkamda araba var.
Evet, viraja geldik. yüz seksen dokuz range yüz seksen sekiz olmuş. yüz seksen sekiz, yüz seksen dokuz gibi. Belki buralar ıslaktır dedim ama buralar da kurumuş. Güzel. Evet. Herkese iyi sürüşler arkadaşlar. Bu kilometreye gelene kadar neler yaşadın diye soranlar oluyor. Onlara yorumlarda da cevap veriyorum ama bu videoda da vereyim. Dediğim gibi ön salıncakta bir iki milimlik ufacık bir boşluk vardı. Onu tamir pullarını aldım. Kendim tamir ettim. Pul attım vidalara, yanlarına birer tane daha. Arka çamurlukta hafif bir oynamam vardı. Onun da vidalarını söküp Loctite sürdüm. O şekilde sıktım, daha olmadı. İlk aldığım zaman sıfırken, bir haftalıkken şu sol gidon, sol elcik tutma yeri hafif sallandı bende de. Sonra dediğim gibi yaptım. Orayı sıktım. Katlama yerindeki vidayı. Ondan sonra o da geçti. Daha da olmadı. Ee, başka da lastik patlaması bir kere yaşadım ama onu ben problem olarak saymıyorum. Arka lastik patladı. Lastiklerimiz şambrelli bizim dokuz inç. Maalesef bu skuterda en sevmediğim özellik yer lastikleri arkadaşlar benim. Lastikleri tubeless olsaymış, jelli falan çok güzel olacakmış. Bir de dokuz değil de on inç olsaymış. Ama işte fiyat performans olabilmesi için öyle yapmışlar. Evet, yokuşumuz başlıyor, o meşhur yokuş. Şu anda ben doksan kiloyum arkadaşlar tam. Belki de fazla bile çıkabilirim. Ee, burası da kolumdaki G P S saatine kadar doğru ölçüyor bilmiyorum ama şu anda yüzde yedi, yüzde sekizlik bir yokuş. yüzde ona yakın. Buraya çıkıyorum şu anda böyle. on altı ile falan çıkıyorum. on beş on altı.
E B S'yi beşte kullanmayın derim arkadaşlar. Ya ikide ya üçte kullanın. Çünkü beşinci seviye zararlı. Motor kontrolcülerine zarar veriyormuş. Benim araştırmalarım sonucu. Buralar biraz nemli kalmış, kurumamış. Çok güneş görmediği için. Çünkü bu yolun üstü ağaçlarla kapalı. Burası biraz düz oluyor. Sonra yeniden yokuş başlıyor. Şu anda başladı. Burası da bayağı bir yokuş. Yani yüzde sekiz, yüzde dokuz. Aynı o yokuşun devamı gibi ama şu anda ekranda ne kadar doğru ölçülüyor bilmiyorum ama bayağı yokuş burası yani. Eğimi bayağı var. Şöyle yolun temiz yerlerinden gideceğim. Evet. <laughs> Polonezköy'e doğru gidiyorum şu anda. Bu yollar çok güzel değil mi? Çok keyifli buralarda iki teker sürmek. Motosiklet sürmek için de çok birebir buralar. İlaç gibi. Evet arkadaşlar, şimdiden herkesin on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutlarım, tebrik ederim. Yarın on dokuz Mayıs. Ben şimdiden herkesinkini tebrik ederim. Vallahi özlemişim ya skuter sürmeyi. Hoppa.
Ya scooter sürmekten hasta oldum. Bir de havalar dengesiz gitti. Bir tane köpek var burada. Sıkıntı yok. Polonezköy'e giriş yaptık. Bir sıcak bir soğuk oldu ama çarşamba gününden itibaren Afrika üzerinden çok sıcak hava dalgası geliyormuş. otuz iki otuz üç dereceleri bulacakmış. Isınsın artık ya. Artık yani bir düzene girsin. Gerçekten insanın dengesi bozuluyor vücudunun. Ne yapacağını şaşırıyor insan. Artık tam böyle scooterla rahat rahat şort tişörtle üşümeden gezme havaları geliyor arkadaşlar. Hoppa. Bir arkadaş da çok yavaş sürüyorsun diye bir önceki videoya yorum yapmış. Çok yavaş sürüyorsun, tehlikeli falan demiş ama abi bunda hızlı da gitsen tehlikeli, yavaş da gitsen tehlikeli. Yani elektrikli scooter bu. Her şeyin her zaman bir tehlikesi var. Tamam, bazen çok yavaş sürmek tehlikeli olabiliyor. Bazen hızlı gitmek gerek ama ben genelde çok böyle atraksiyon aramıyorsam yavaş kullanmayı tercih ediyorum ekonomik modda. Her şeyin her zaman bir tehlikesi vardır. Allah hepimizi korusun. Biz de bu aletlere binerken tüm bunları göze alarak biniyoruz zaten. Ee, korksak zaten binmeyiz buna. Keyif alamayız.
Oo, yol ıslak. Burada yavaşlayacağım ben abi. Ya burası da hep ıslak oluyor ya. Şuradan yavaşça geçeceğim. Çünkü scooter temiz, kirlensin de istemiyorum. Heh. O yüzden binmedim ben iki gündür zaten. Yağmur yağıyor diye. Motorcular bile ooo yaptılar suyu görünce. Şu araba geçsin de. Tamam. Bayağı hızlanıyor gene be yokuş aşağı. Güzel hızlanıyor. Hava da sakin nispeten. Rüzgar çok hafif var, esinti. O yüzden bayağı hızlanıyor. Bu yolu çok seviyorum. Bakın ağaçlı yol. Üstü böyle ağaçlarla kapalı. Çok harika bir yol. Çok e, keyifli bir yol. Kuş sesleriyle, doğayla bütünleşiyor insan burada. Sadece bu yoldan geçerken bile insan pamuk gibi oluyor. Bir arkadaşımız da abi teknik bilgi ver işte gezerken falan demiş. Ya zaten sürekli ben teknik bilgi veriyorum. Bütün bilgilerin sürekli de üstünden geçiyorum zaten. O yüzden bazen de artık hep aynı şeyleri tekrar etmekten ben de sıkılıyorum. Çok da böyle hem sizin kafanızı şişirmek istemiyorum. Hem de biraz ben de sürdüğümden de bir şey anlamak istiyorum. Sürekli aynı şeyleri anlatarak sürüşlerimi tamamlamak da istemiyorum. Zaten teknik bilgi istiyorsanız benim geçmişteki videolarıma bakın. İzleyin, anlarsınız ne demek istediğimi.
Kötü bir koku vardı. Böyle sanki bir hayvan ölmüş gibi. Muhtemelen bir şey öldü orada. Çürüdü, koku yaptı. Ormanlık alan zaten. Her şey olabilir. Allah bilir neydi. İleride bir atlı var. Daha doğrusu o parayla binip gezilen atlardan. Adam müşteri arıyor. Solda da bir mesire alanının girişi var. Gene Polonezköy Tabiat Parkı diyor. Oradan hiç gezip yürümedim. Bir gün oraya da gideceğim. Orayı bir keşfedeceğim. Allah izin verirse. Evet, son durumlarımız böyle. yüz yetmiş üç gösteriyor şu anda range'e. Aleykümselam. Kolay gelsin. Ben yeni yemek yedim kardeşim, sağ ol. Tek de sarmaz zaten orası. Hava hem soğuk serin gitti hem yağışlı gitti. Sisli, puslu böyle. Hiç skuter'a binilecek bir hava olmadı ya iki gündür. O yüzden de ben de bugünü bekledim. Muhtemelen şuramda bir yerde bir sinek var. Hareket ediyor. Beni bir huylandırdı. Gözlüğün iç tarafında. Gene yarım kaskım takılı da. Full face yok şu anda da. Hop düşürdün lan. Kara tavuk yemini düşürdü önüme. <laughs> Yemeği düştü.
Evet. Çoğu kişiyi Dualtron Popüler sahibi yaptık. Bir iki kişi de alma niyetinde, alacağım abi, sipariş verdim abi, vereceğim abi gibi. Hayırlı olsun şimdiden inşallah. Alın, sürün, güzel skuter Dualtron Popüler. Bu keyfi hep beraber yaşayalım, paylaşalım arkadaşlar. Ya şu sinek beni çok rahatsız etti ya. Bakacağım şuna. Vallahi çok rahatsız etti beni ya. Gitti mi acaba? Gitti herhalde. Gözlüğün de camları açılıp kapanıyor Allah'tan. Tam böyle çıkarmaya gerek kalmıyor. Bu arada şeyler çok. Ee, bu kanatlı karınca. Üstümde de vardı, şimdi attım mesela. Uçan karıncalar var ya. Evet, Cumhuriyet Köyü'ne giriş yapıyoruz. Hoş bulduk. Evet. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere.